Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir e, makale okuyacağız. İbrahim Karagül'ün e, makalesi yine Türk-İsrail Savaşı ile ilgili senaryo. Türk-İsrail savaşı zaten yaşanıyor. Bunlar gün gelir Kâbe'ye saldırır. Trump, Netanyahu Katar'a, Katar'a saldırıyı birlikte planladı. Şimdi yüz milyarlarca dolar hatırına ben yoktum diyor. Aynısı Türkiye'ye de yapılabilir. İşte o zaman Tel Aviv vurulmalı diyor yazar. Evet, şimdi burayı biraz tabii büyüteyim. İsrail ve A B D Orta Doğu'nun en makul devletine önceki gün hava saldırısı düzenledi. Yüz milyarlarca dolar parasını aldıkları devleti bombalarla ödüllendirdi. Tabii bunu niye yazıyor? Çünkü Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri'nden iki trilyon dolara yakın anlaşma yapıldı. Amerika anlaşma yaptı bu yüzden. Gazze için geride kalan tek adresi de yok etti. Küresel terörizmin en ağır suçlarından birini daha işledi. Üstelik bu saldırıyı yapmak için diplomasi terörizmi olarak tanımlamamız gereken bir yöntem kullandı. Soykırımcı cephe artık bölgemizde hiçbir ülkenin güvende olmadığını dünyaya ilan etti. Müttefiklik ve dostluk kavramlarını öldürdü, ortaklık ilişkilerine saldırdı. A B D'nin aslında bir İsrail aparatı olduğunu gösterdi. İsrail ve A B D bir gün Kâbe'yi de bombalarsa ne yapacaksınız? Trilyon dolarlık rüşvetler artık hiçbir işe yaramayacak. Bu yol hepimizi çok feci alanlara sürükleyecek. Sadece coğrafyayı değil, bütün dünyayı büyük felaketlere sürükleyecek. A B D ve İsrail dünyayı insanlık tarihinin görebileceği en, en korkunç senaryoya mecbur bırakacak. İnsanlığın intiharı için yollar hazırlayan İsrail'in bir gün Kâbe'yi de bombalayacağını artık düşünüyoruz. Arap devletlerinin o günde kınamalarla geçiştireceğini artık biliyoruz. Hepsinin rehin alındığını, bu coğrafya için bir gelecek kuramayacaklarını, onlarca yıldır batıya aktardıkları trilyon dolarların bile iktidar güvencesi vermeyeceğini biliyoruz. İslam dünyasını kınamayla yetindiğini de hepimiz biliyoruz. Yani yazar yazmamış ama ben söylüyorum. Ancak İsrail'in işine yaradığınız kadar A B D müttefiki olabilirsiniz. Katar'a yapılan İsrail saldırısı coğrafya genelinde yeni bir aşamaya geçildiğinin habercisidir. Artık ulusal sınırlar, müttefik hassasiyetleri, dost düşman ayrımı diye bir şey yok. Artık güvenlik sınırları diye bir şey yok. Artık gücü yeten herkes her ülkeyi, her başkenti bombalayacak. Artık dünya genelinde böyle bir atmosfere doğru bütün kapılar açıldı. Katar, A B D ve İsrail'in Hamas'la müzakereler için tek bağlantı noktasıydı. Müzakereler, diplomasi yöntemleri bu ülke üzerinden yürütülüyordu. Temasın kesilip kesilmeyeceği henüz bilinmiyor. Ama Katar'ın bu ağır saldırıyı hazmetmesi çok zor olacak diyor. İsrail'in bu saldırısı aslında bölgedeki hiçbir ülkenin A B D müttefiki olmadığı, A B D ile ittifak ilişkilerinin ancak İsrail'in istediği kadar olabileceği, A B D'nin bu ülkelere ancak İsrail'in işine yaradıkları ölçüde değer vereceği, paralarını yağmalayıp İsrail'i kul köle yapacağı bir kez de ortaya çıktı. Müzakere tuzağı, saldırı ve sonraki açıklamalar aynı masada planlanmış. Hamas'la müzakere formülünü bir tuzak hazırladı, olarak hazırladılar. Trump ve Netanyahu Katar'da Hamas'a da o bölge ülkelerine de Gazze'de çözüm için çabalayanlara da çirkin bir tuzak kurdu. Tezgah şöyle kurulmuş. Trump Hamas'a öneriler sunuyor. Aynı anda hava saldırılarını da organize etmiş. Onlar toplansın, biz bu arada hepsini vuralım diye bir saldırı planı yapmışlar. Öyle de oluyor. Heyet maddeleri görüşürken A B D İsrail uçakları Suudi hava, hava sahasından geçerek iddia böyle Katar'a doğru ölüm uçuşuna çoktan başlamış bile. Şunu bir takayım arkadaşlar, unutmuşuz. Evet. Ee, her bomba ile yüz milyarlarca doları kurtarma telaşı yaşa. Dikkat edin, saldırı sonrası Netanyahu hemen bu saldırının sorumluluğunu üstleniyorum açıklaması yapıp Trump'ı kurtarma telaşına düştü. Ardından Trump saldırı Netanyahu'nun planıydı, benimle alakası yok açıklaması yaptı. İnanılır gibi değil. Bu açıklamaları bile önceden planlamışlar. Ortada dört ayaklı bir planlama var. Müzakere maddelerinin sunulması, heyeti bir adreste toplama, sonra hava saldırısının yapılması, ardından Trump'ı kurtarmaya dönük açıklamalar. Aslında son derece basit ama korkunç derece çirkin bir saldırganlık var. Trump'ı bu saldırılardan uzak tutma düşüncesinin sebebi A B D'nin Orta Doğu'daki varlığına zarar gelmemesi düşüncesi. Sadece Katar'ın A B D'ye yüz milyarlarca dolarlık yatırım sözünü alan Trump, hem saldırayım hem parayı kaçırmayayım derdine düşmüş. Parayı al, İsrail'i köle yap, bu rezilliği yaşat. Ne aşağılık ilişki bu. Çocukların bile anlayacağı bu basit tezgahlara maalesef Arap devletleri hep gönüllü oldu. Yüz milyarları ver, A B D ile dostu, dost olduğunu san. O seni İsrail'e köle yapsın, istediği an ülkeni bombalasın. Bütün Arap topraklarını İsrail'in operasyon alanına dönüştürsün ama sen bu çaresizliği, rezilliği devam ettir. Açık ve net söyleyeyim, bu coğrafyada bütün savaşlar, bütün iç çatışmalar, bütün aşağılanmalar, bütün yağma ve talanlar coğrafyanın siyasi karar alıcılarının beyinsizliğinden ya da hainliğinden kaynaklanmıştır. İki yüzlü riyakar palavracı Ukrayna masası da dağıldı. Artık kimse Trump'a inanmaz. Gün ortasında Katar gibi bölgesel krizler çözmek için çaba harcayan A B D müttefiki Türkiye'nin en yakın ortaklarından birini bombala. Sonra da bu işi Netanyahu ben yaptı ben yokum yalanlasın. Trump için en ağır itibar kaybı güvensizlik örneğidir bu. İyi polis kötü polis. Amerika iyi polis, İsrail kötü polis. Artık kimse onun sözüne, bağış girişimlerine, diplomasi masalarına güvenmeyecek. Kimse onu ciddiye almayacak. İki yüzlü riyakar, güvenilmez yalancı İsrail'in elinde oyuncağa dönüşmüş bir adamın ülkeler nazarında bir itibarı olmayacak. Bugünden sonra Ukrayna için başlattığı süreçte yok olup gidecek. Hiçbir sonuç alamayacak. Öyle, öyle Avrupa liderleri karşısına dizerek yaptığı şunun hiçbir karşılığı olmayacak. İsrail açık açık Trump'ı bir terör unsuruna dönüştürdü.
A B D için bundan daha büyük, büyük bir kayıp asla olmayacak. Türk-İsrail savaşı çoktan başladı. Akıllı olan cephelere dikkatle bakar. Bu saldırı coğrafya genelinde yeni bir sayfa açtı. Artık İsrail'in saldırmayacağı tek bir ülke kalmadı. İran, Yemen, Suriye, Lübnan, Filistin listesine şimdi Katar eklendi. Bir süre sonra Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün hatta Cezayir eklenecek. Hepimiz, hepiniz peki ya Türkiye diyor elbette. Biz de şunu söyleyelim. Türkiye ile İsrail zaten savaş halinde. Gazze'de, Suriye'de, Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Ege'de, Libya'da, Doğu Afrika'da, Fırat'ın doğusunda Türkiye-İsrail savaşı zaten devam ediyor. Peki bu açıklamalar neden servis ediliyor? Suriye'de Türkiye'nin üs kurmayı planladığı her bölgeye saldırdılar. Türkiye-Suriye ortak savunma girişimlerinin tamamına saldırıyorlar, sabote ediyorlar. Bundan sonra saldırmaya devam edeceklerini açıkça ilan ediyorlar. Bunu yapıyorlar arkasından da ama Türkiye'yle çatışmak istemiyoruz açıklamalarını servis ediyorlar. İsrail ardı ardına Türkiye hakkında açıklamalar yapıyor. Bunu medya eliyle servis ediyor. Açıklamaların odak noktası Türkiye tehdidi ve Suriye'de Türkiye-İsrail çatışması üzerinde. Bu tür açıklamalar psikolojik ortam oluşturmayı amaçlıyor. Bu da Türkiye için bir tehlikeyi ortaya koyuyor. İsrail suikastleri başlayabilir, bazı yerlere saldırı yapılabilir. İsrail Türkiye'de bazı yerlere hava saldırıları yapabilir, bazı kişilere suikast düzenleyebilir. Savunma Bakanı İsrail Katz'a yönelik suikast girişiminde emir Türkiye'den verildi diyen yayın yapması bundan da olası bir saldırının gerekçesini oluşturuyordu. Açık ve net söylüyorum. Bunu Türkiye'de dene, deneyecek, sal, suikast ve saldırılara girişecek. C H P tartışması, DAEŞ terör saldırıları İsrail bağlantılı ama yakında daha çok, daha, daha net, çok daha net belli hedeflere saldırılar başlayacak. Çok büyük öfkeyle cevap verilmeli. Doğrudan Tel Aviv bombalanmalı. Herkes bunu ciddiye almalı. Türkiye büyük bir oldu bittiyle karşı karşıya kalabilir. Böyle bir durumda İsrail'e çok ağır bir saldırı yapmak zorundayız. Yoksa Türkiye Cumhuriyeti iki paralık bir devlete döner. Böyle bir durumda kısmi misillemeler değil, doğrudan Tel Aviv bombalanmalı. En son Suriye'nin Lazkiye ve Humus bölgelerini bombaladı. Bir gün sonra Humus'a getirilen Türk füzelerinin konulduğu depoların vurulduğu iddia edildi. Türkiye bu iddiayı yalanladı. Bu bile açık ve net Türkiye'ye saldırıdır. Türkiye'deki her İsrail'i bir intihar bombacısıdır. Tekrar edelim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan İsrailler Gazze'deki soykırıma katılıp tekrar Türkiye'ye dönüyor. Olası bir çatışmada bunların tamamı Türkiye'yi içeriden vuracaktır. Tamam Mossad için çalışacak, tamamı İran'da olduğu gibi içeriden saldırı için birer intihar bombacısına dönüşecek. Öyleyse soralım, Türkiye'de kaç İsrail askeri var? Türkiye'de İsrail'in drone depoları var mı? Silah yığınakları var mı? Terör timleri var mı? Bence Türkiye Katar'ın bombalasından, bombalanmasından sonra her ihtimale hazır olmalı. Bütün olağanüstülükler, olağanüstülükler muhtemel hale geldi. Katar'daki saldırıyı Hamas'la terörle sınırlandıran herkes çok büyük hata yapacak. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.